Merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere 3 basamaklı sayıyı 2 basamaklı sayıya bölme işlemini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Şimdi ilk örneğimizden başlayalım. 523'ü 20'ye böleceğiz. 5'in içinde 20 olmadığı için 52'nin içinde 20'yi arıyoruz. 52'nin içinde 20 kaç defa var? Bunu bulmak için 20'şer 20'şer 52'ye kadar saymamız gerekir. 20'şer saymayı bilmiyorsanız toplama işlemi yaparak bulabilirsiniz. 20, 20 daha 40. Bir 20 daha eklersek kaç olur? 60 olur. O yüzden 52'yi geçmememiz gerektiği için 2 tane 20'yi toplamış olduk. Kaç kere varmış? 2 kere. 2 kere 20, 40. Çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 2'den 0 çıktı 2, 5'ten 4 çıktı 1. 12. 3'ü aşağı indiriyoruz. 123'te 20'yi arayacağız şimdi. 20'şer 20'şer 123'e kadar ulaşmaya çalışacağız. Toplayarak yapalım. 20, 20 daha, 40. 20 daha eklersek 60. Bir 20 daha eklersek 80. Bir 20 daha ekleyelim. Bunu zihninizden de yapabilirsiniz. Eğer zihninizden toplayamıyorsanız böyle alt alta yaparak toplayabilirsiniz. 100 yaptı. Bir 20 daha ekleyelim. Kaç? 120. 20 daha eklersek geçecek. O yüzden kaç tane 20 ekledik? 20'leri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 20 ekledik. 6 kere 20 kaçmış? 120'ymiş. 6 kere var. 6 kere 20, 120. Çıkarıyoruz. 3'ten 0 çıktı 3, 2'den 2 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Bölümümüz 26, kalanımız 3. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. 327'yi 95'e böleceğiz. 3'te 95 yok. 32'nin içinde de 95 olamaz. Çünkü 32'den büyük 95. 327'nin içinde 95'i arayacağız. Yani 95'er 95'er sayarak 327'ye ulaşmaya çalışacağız. Eğer zihninizden yapamıyorsanız alt alta toplama yaparak bulabilirsiniz. 95 ile 95'i toplayacağız. 5 5 daha 10, 1 elde, 9 9 18, 1 daha 19, 190. 190'a 95 daha ekliyoruz. 300'e ulaşamadık.
5, 9, 9, 18, bir elde, 1, 1 daha 2. 285 oldu. Daha 327'ye var. O zaman bir 95 daha ekleyelim. 5, 5 daha 10, bir elde, 9, 8 daha 17, 1 daha 18, bir elde, 2, 1 daha 3. 380. Bir 95 daha eklersek 327'yi geçmiş oluyoruz. O yüzden bu 95'i eklemiyoruz. Kaç tane 95 ekledik? Sayalım. 1, 2, 3. 3 tane 95 kaçmış? 285'miş. 327'den 285'i çıkaralım. 7'den 5 çıktı 2. Burası 12, burası 2. 12'den 8 çıktı 4, 2'den 2 çıktı 0. Bölümümüz 3, kalanımız 42. Diğer örneğimize geçelim. 890'ı 74'e böleceğiz. 8'de 74 yok. 89'da 74. Kaç kere vardır? Bir kere vardır. 1 kere 74, 74. Çıkaralım. 9'dan 4 çıktı 5. 8'den 7 çıktı 1. 0 aşağı indirelim. Şimdi 150'nin içinde 74'ü arayacağız. 74 ile 74'ü toplayalım bakalım kaç? 4 4 daha 8, 7 7 daha 14. 148. Yani 2 kere var. 2 kere 74, 148. Burası 10, burası 4. 10'dan 8 çıktı 2, 4'ten 4 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Bölümümüz 12, kalanımız 2. 840'ı 69'a böleceğiz. 8'de 69 yok. 84'te 69 kaç kere vardır? Bir kere vardır. 1 kere 69, 69. Burası 14, burası 7. 14'ten 9 çıktı 5. 7'den 6 çıktı 1. 0 aşağı indiriyoruz. 150'nin içinde 69 kaç kere var? Bulalım. 69 ile 69'u toplayalım. 9, 9, 18, 1 elde 6, 6, 12, 1 daha 13, 138. 150'ye ulaşmadık. Bir 69 daha eklersek ne olur? 150'yi geçeriz. Toplayıp bakalım isterseniz. 9, 8 daha 17, 1 elde 6, 3 daha 9, 1 daha 10, 1 elde 1, 1 daha 2. Gördüğünüz gibi 150'yi bayağı bir geçtik. O yüzden diğer 69'u eklemiyoruz.
Kaç kere varmış? 2 kere. 2 kere 69 kaçmış? 138. Burası 10, burası 4. 10'dan 8 çıktı 2. 4'ten 3 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. Bölümümüz de 12, kalanımız da 12. Evet, sıradaki örneğimizi çözelim. 477'yi 12'ye bölelim. 4'te 12 yok. 47'de 12 kaç kere var? Bulalım bakalım. 12, 12 daha kaç yapar? 4, 2, 24. Bir 12 daha ekleyebiliriz. Daha 47'ye ulaşmadık. 4, 2 daha 6. 2, 1 daha 3, 36. Hala 47'ye ulaşmadık. Bir 12 daha ekleyelim. 6, 2 daha 8. 3, 1 daha 4. Geçtik. Demek ki bu 12'yi eklemememiz gerekir. Çıkaralım bu 12'yi. Kaç kere varmış? 1, 2, 3 kere. 3 kere 12, 36. 47'den 36'yı çıkaralım. 7'den 6 çıktı 1, 4'ten 3 çıktı 1. Burası oldu 11. 7'yi aşağıya indirdik. 117'de 12'yi arayacağız. 12, 12 toplayarak bulalım. Aslında bunu tahmin edebilirsiniz. Nasıl tahmin edebilirsiniz? 12 tane 10 kaçtır? 120. Yani 10 tane olsa 120 olurdu. Demek ki 9 tane var. İsterseniz toplayarak bulalım. 12, 12 daha 24, 12 daha 36, 12 daha 48, 12 daha 60. Şuradan devam edelim. 60'a 12 daha ekleyelim. 72, 12 daha 84, 12 daha 96, 12 daha 108, 12 daha 120 yapar. O yüzden son 12'yi eklemeyeceğiz. Kaç tane 12 var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaç taneymiş? 9. 9 kere 12, 108. Çıkaralım. 17, burası 0. 17'den 8 çıktı 9. 0, 0. Bölüm 39, kalan 9. Evet, sıradaki sayımız 669 bölü 85.
6'da 85 yok, 66'da 85 yok. O yüzden 669'un içinde 85'i arayacağız. Ne yapacağız? 85'leri toplayarak bulacağız. Zihninizden toplayabiliyorsanız sizin için daha kolay olur. Toplayamayanlar alt alta yazarak toplasın. 5 5 daha 10, 1 elde, 8 8 16, 1 daha 17, 170, 85 daha ekleyelim. 5 5 2 255, 85 daha ekleyelim. 5 5 daha 10, 1 elde, 8 5 daha 13, 1 de elde 14, 1 elde 2, 1 daha 3, 340, 85 daha ekleyelim. Daha 600'e ulaşamadık. 5, 8, 4 daha 12, 1 elde 3, 1 daha 4. 425. Devam edelim. 85 daha, 5, 5 daha 10, 8, 2 daha 10, 1 daha 11, 1 elde 4, 1 daha 5, 510, 85 daha ekleyelim. 5, 9, 5, 595, 85 daha ekleyelim. 5, 5 daha 10, 1 elde, 8, 9 daha 17, 1 daha 18, 1 elde, 5, 1 daha 6. 680, 669'u geçtik. O yüzden son 85'imizi siliyoruz. Bakıyoruz kaç kere var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere var. 7 kere 85 kaçmış? 595. 595 çıkarıyoruz. 4. Burası 16, burası 5. 16'dan 9 çıktı. 7. 5'ten 5 çıktı 0. Bölüm 7. Kalan 74. 191'i 38'e böleceğiz. 1'de 38 yok, 19'da 38 yok. 191'in içinde arayacağız. 38 ile 38'i toplayalım. 8, 8 daha 16, 1 elde, 3, 3 daha 6, 1 daha 7, 76. 38 daha ekleyelim. 114. 38 daha ekleyelim. 152. 38 daha ekleyelim. Ne oldu? 190 oldu. 191'e ulaşmış olduk. Kaç kere varmış? 1, 2, 3, 4, 5 kere varmış. 5 kere 38, 190. Çıkaralım. 1, 0, 0. Bölüm 5, kalan 1. Son soru da size gelsin. 323 bölü 76.
323'ü 76'ya böldüğümüzde bölüm kaç olur? Kalan kaç olur? Bulanlar yorumlara yazsın. Bakalım konuyu anlamış mısınız? Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.